Hakkı nişanlanıyor ağam.
Gel de yanma. Bir herifi temizleyemedik, içeride aldık soluğu. O dışarıda keyif çatıyor. Ne zamanmış nişan?
Perşembe gecesi.
Birini bul demiştim.
Ayarlandı ağam.
Konuştuğumuz gibi mi?
Aynen ağam. Burnunun dibine kadar girecek. Hakkı'nın ruhu bile duymayacak. Ta ki can nefesini verene kadar.
O herif o gece gebermeli. Ne önce ne sonra. Tam o gece. En mutlu gecesinde gebermeli ki ben ona intikam diyeyim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ağam.
Reşo amca.
Bozma rahatını, otur. Daha çok sürecek mi bu? Evet zor. Sindirmek zor. Sevdalanmışsan, gönül vermişsen, hayal etmişsen ve o birden birden bırakıp gitmiş. Hı. Daha çok gençsin. Hayata pes etmek için çok genç. Bir de bizlere bak. Kimler göçüp gitmiş ömrümüzden. Kimler? Kör topal tökezlesek de, içimiz kanasa da, arada bir bu yürek teklese de devam edeceğiz çocuk. Yaramızı dağlayacağız, dişimizi sıkacağız. Devam edeceğiz. Çaresiz devam edeceğiz. Sen de edeceksin.
Maho.
Mervecan?
Maho ben çok kötüyüm.
Biliyorum Mervecan, biliyorum.
İpek abla.
Canım. Seni almaya geldik. Bizimle nişana gidiyorsun. Şimdi kalk ve hemen hazırlan.
Ya.
İtiraz mitiraz yok. Hadi. Hadi İpek. Sen onu giydir, biz de aşağıdayız.
Gel hadi. Bakalım hangi kıyafeti giyeceksin.
Elbiseni ütülemiştim.
Sağ olasın bacım.
Dur hele. Kimsin? Nereye?
Hakkı Ağa'nın iğnesini yapmaya geldim.
Öbür hemşireye ne oldu?
Hastalandı. Yerine beni gönderdiler.
Çantayı aç bakalım. Tamam bacım, geç.
Haydi. Memo, dikkatli olun ha.
Ya ben böyle asık suratla bütün gece herkesin neşesini kaçıracağım.
Başım üstüne.
E ne yapalım? Katlanacağız artık.
Hadi Mervecan, uzun etme.
Bir kişinin neşesini istesen de kaçıramazsın.
Kimin?
Tabii ki Hakkı amcam.
Hadi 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 hadi. Geç.
Geç.
Geçmiş olsun. Nesi var Sevim hemşirenin?
Akşamüstü birden tansiyonu düştü. Önemli bir şey yok.
Hakkı. Oğlum işin bitince hemen giyin. Geç kalmayalım.
Şimdi hazır olur. Uzanın lütfen. Kalçanızın üstüne açın.
Bitti değil mi? Bu son iğne.
Merak etmeyin.
Ne onlar?
Hakkı'ma soracaktım hangisini takacak diye.
Ver ben sorarım.
İyi.
İğne oluyor.
Tamam.
Şimdi bitecek.
Abla! Abla?
Bugün de ölmedin Hakkı. Ölmedin. Hakkı. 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 Hakkı ölmedin.
Abla! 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 Abla!
Hakkı. Hakkı. Hakkı konuş. Bir şey söyle. Korkuyorum İdal. Amcanın sessizliği korkutuyor.
Zeyno Ana ölme Zeyno Ana. Ölme ne olur. Allah'ım ne olur ölmesin ya Rabbim. Allah'ım ne olur ölmesin ya Rabbim Allah'ım. Zeyno Ana'yı ne olur öldürme ya Rabbim.
Ölmez değil mi? Zeyno Ana ölmez değil mi Hacer abla?
Efer beni gurbetiye beke.